One place, BlockTube dot T V.
Günün bu saatinde, Cuma sabahı on yirmide piyasalarda garip bir sakinlik var. Dışarıdan bakınca durgun ama içeride herkes nefesini tutmuş gibi. Coin bültenindeki habere göre Bitcoin tarafında uzun süredir devam eden bu sıkışıklık geçmiş döngülerde genelde sert hareketlerin öncesinde görülmüştü. Fiyat şu sıralar yönünü netleştirmiyor ama hem yukarı hem aşağı taraf için enerjinin biriktiği konuşuluyor. Yani sessizlik aslında fırtına öncesi olabilir. Böyle dönemler yatırımcı psikolojisini de net gösteriyor. Kimisi henüz değil deyip beklemede kalıyor. Kimisi de bu sıkışmayı fırsat olarak görüyor. Bitcoin doksan bin dolar bandında soluklanırken altcoin tarafında da benzer bir temkin havası var. Piyasa karar anına yaklaşırken herkesi biraz sabırlı olmaya zorluyor. Peki sen bu tarz dönemlerde ne yapıyorsun? Tamamen kenara çekilip yönü mü izliyorsun? Yoksa hareket gelmeden pozisyon alanlardan mısın? Şimdi bu sessizliği biraz ritimle kıralım. BlockTube nokta T V'de enerjiyi yükselten bir parça geliyor. Kulaklığını biraz açabilirsin.
Stream.